Aa, Bulut ne yapıyorsun?
Anne biz çok hastayız.
Siz nesiniz?
Biz çok hastayız.
Aa, Bulut yanaklarında kırmızı kırmızı olmuş.
Evet.
Niloya, Pepe, hepiniz mi hastasınız? Evet, hepimiz çok hastayız Nesliş.
Anne doktor gel, doktoru çağırma. Biz korkarız.
Ay yok canım, doktordan korkulur mu hiç? Arkadaşlar sizler burada uslu uslu yatın. Ben hemen doktoru çağırıp geleceğim, tamam mı?
Ne? Ayağı.
Doktor bey, doktor bey, evdekilerin hepsi hasta. Hemen yardıma gelmeniz lazım. Hadi doktor, çık artık şu evin içinden. Ay hadi bakalım. Arkadaşlar Kuzey doktorumuzu çağırdık şimdi.
Neredeler?
Aa, Ayı Bonbon, Marsupilami, diğerleri nerede? Ay Nesliş, biz çok hastayız, yerimizden kıpırdayamadık. E diğerleri nerede?
Biri burada.
Onlar da saklan. Ay doktor bey kusura bakmayın. Diğerleri saklanmış mı, ne yapmış? Ay oradan T-Rex'i görüyorum. Siz de gördünüz galiba. T-Rex'i çıkartalım, diğerlerinin de yerini soralım. T-Rex ne yapıyorsun orada? Ay Nesliş, ben çok korktum. Doktor deyince iğnesi var sandım. Doktorun iğnesi de olabilir ama bu korkacağın anlamına gelmez. Hadi bakalım doktor bey, siz onu bir muayene edin. Ben de diğerlerine bir bakayım. Kuzey, Niloya, Pepe, neredesiniz? Neyi varmış doktor bey? Üşütmüş galiba. Hı? Ay T-Rex çok üşütmüş arkadaşlar. Hafta sonu kara gittiler. Baksanıza Paris'in bile hiç hali yok. Ay doktor bey yine yapacak. Ay eşeği de gördüm. Eşek neden saklanıyorsunuz? Hadi bakalım doktor bey güzelce muayene etsin sizi.
Buradayım.
Arkadaşlar Bulut da geldi.
İkisini de buldum.
Ay Niloya ile ahtapotu da getirmiş.
Anne burada bir tane kapıda bir şey görüyorum.
Ne görüyorsun? Aa, Spiderman'le T-Rex burada.
Anne bir şey görüyorum.
Al hadi onları doktora götürelim. Arkadaşlar Bulut bize yardım ediyor. Bunların hepsi korkmuşlar. Doktora muayene olmak istememişler.
Bunu da sen.
Olur. Aa, sert mi yastık? Ne varmış? Aşk olsun kuzucuk, Pikachu, ördekçik. Böyle olur mu ama? Doktordan korkulur mu hiç? Kış geldi, hepimiz hastalanıyoruz. Tabii ki doktora gideceğiz. Doktor bey, siz bunları da muayene edin.
Bu.
Başka kim var? Başka kim kaldı Bulut? Kim var anneciğim?
Sen bakma.
Ben bakmayayım, tamam. Ay arkadaşlar hepsi de koltukların arkalarına saklanmışlar.
Tut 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 tut.
Kırlar. Ay bak kutup ayısı da çıktı.
Tut tut. Kaç kaç ben kaçtım.
Ay.
Ben kaçtım.
Ama Pepe yok. Bulut, Pepe nerede? Hadi Pepe'yi de bulalım. Al kutup ayısını da koyduk.
Bebe.
Pepe nerede? Pepe.
Aa, o ne? Ya Pepe'yi de buldum. Arkadaşlar onlar saklanırken Bulut hepsini izlemiş. Teker teker yerlerini buluyor şimdi bana. Ay evet doktor bey, şimdi kime ne yaptık? Kimin nesi var?
Niloya gel buraya.
Hepsi mi üşütmüş? Ay T-Rex'in kuyruğu yaralı.
Yani. Kuzey. Kuzey.
Aa, Baby Yoda da geldi. O da mı saklanmış?
Kuzey.
O da hastalanmış. Arkadaşlar toplu yerlerde lütfen ne yapalım?
Kuzey.
Temizliğimize, nefes alışımıza dikkat edelim.
Kuzey.
Evet, hepsi hastalanmış.
Beni de öp. Beni de bakla.
Evet, Baby Yoda'ya da lütfen bakın. Ay arkadaşlar, Niloya'nın ateşi de çıkmış. Ay bu da T-Rex'in diğer T-Rex. Onun kuyruğu, onun bacağı. Böyle olur mu ya? Doktor bey, bunların hepsine bir serumu taksak ne yapsak? Bence bir serum takalım. Hepsine iyi gelir. Ya da ilaç verelim.
Ya da direkt yine verelim.
Nasıl yapsak bilmiyorum. Doktor bey, en çok da Pepe hasta. Bir öksürsün isterseniz. Bir de ciğerlerini dinleyin. Ay Pepe çok kötü olmuş. Doktor bey ateşini de ölçelim lütfen. Ölç ölç, ateşini de ölçelim. Ay arkadaşlar ya.
Oo, çok yüksek.
Pepe biraz dondurma yemiş. Bir de terli terli su içmiş. Baksanıza Nilo öyle, T-Rex'ler de öyle. Aşk olsun çocuklar size. Tedavisi biteni oraya koyun doktor bey. Tamam, sırada kim var? Ayı Bonbon.
Ayıp olmuş.
Ayı Bonbon da. O da terli terli su içti. Böyle yapılır mı? He, aşk olsun Ayı Bonbon.
O onunki daha yüksek.
38,5. Aşk olsun. Hemen Calpol verelim.
Öksür.
Hemen Calpol verelim. Ateşi düşsün onun da.
Evet.
Tamam. Şimdi doktor bey şurubunu içirecek. Onu da koyalım oraya. Ay arkadaşlar ya. Böyle olur mu çocuklar? Ben size diyorum. Kış günü parka gidilir ama böyle mi yapılır? Aşk olsun. Kuzucuk. Ay kuzucuk bak, kuzucuğa bak. O da ne biçim olmuş. Bulut sen ne yapıyorsun?
Ev yapıyorum.
Ay arkadaşlar, Bulut da kendine ev yapıyor şu anda. Burada artık ne yapacak bilmiyorum.
Evet, iğne yapacağım.
Oo, dans edelim.
Tamam, kuzucuğun da iğnesini yapıyoruz arkadaşlar. Sırayla doktor bey hepsini muayene edecek. En sonda da Bulut'u muayene edecek. Hadi bakalım Bulut, sıra sana geliyor.
Ha, hayır, hayır.
Geç bakalım.
Böyle gel.
Nasıl? Senin de yanakların kırmızı, ateşin var gibi. Hadi geç bakalım. Doktor bey seni de bir muayene etsin. Hadi bakalım.
Aa, Allah sadece bakın.
Uzan sen buraya. Uzan uzan uzan. Koltuğa uzan. Bulut.
Tamam.
Koltuğa uzan oğlum. Ay koltuğa uzanmıyorsun. Doktor bey ise şimdi ciğerini dinleyin.
Öksür.
Öksür Bulut. Ay arkadaşlar. Nasıl bir öksürük bu?
Buna bakın.
Ay aç ağzını aç. Ateşine bakalım.
Evet, çok yüksek.
Oğlum bir ağzına koysaydı.
Bekleyelim biraz.
Çok yüksek ya.
39 derece. Ay Bulut, sana hemen iğne yapması lazım doktorun. Doktor bey, bir ağrı kesici, ateş düşürücü iğne yapalım.
Bence de birazcık acıyabilir. Kalk ayağa.
Bulut.
Ayağa kalk.
Ay arkadaşlar, Bulut yatınca kalkamadı. Yatınca kalkamadı. Bulut. Anneciğim, sana ateş düşürücü, ağrı kesici yapmamız lazım.
Evet, iğne yapmam lazım.
Aa, hayır.
Ay arkadaşlar, ay arkadaşlar, Bulut kaçıyor. Anneciğim, iğneden korkmana gerek yok. Bulut aşk olsun, hastasın. Diğerleri de yerinden kalkamıyor. Doktor bey, siz içeri geçin. Onun diğerlerinin tedavisini yapın. Ben Bulut alıp geleceğim. Bulut hadi anneciğim.
Tamam.
Hadi aşk olsun. Hadi Bulut.
Ben bilmiyorum.
Koş Bulut. Koş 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 koş. Arkadaşlar, Bulut şaka yapmış size. Şimdi doktor bey. Doktor beyin eli çok hafif. Asla acıtmıyor. Hadi bakalım doktor bey. Bir kolumdan iğnesini yapalım. <laughs> Hiç acımadı, hiç acımadı.
Aa!
Doktorumuzun eli çok hafif arkadaşlar. Evet, hiç acımadı.
Aa!
Bulut herkese örnek olsun. İğne acıtmıyor çocuklar. Doktor bey, teşekkür ederiz geldiğiniz için. Ellerinize sağlık. Bizimkiler iyileşsin. Sonra da yanınıza geliriz. Teşekkürler. Görüşmek üzere doktor bey. Gidebilirsiniz. Diğerlerine. Bulut. Ne oldu? Ne var anneciğim orada? Aa, Süper Mario. Allah'tan ki sadece Süper Mario iyiydi.
Uyu, uyu.
Hastalanmamıştı. Evet, ben sakin oldum. Al anneciğim Süper Mario'yu oradan. Gel diğerlerinin yanına götürelim hadi. Koş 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 koş.
Doktor Bey çağırayım.
Yok canım, o iyi bence. Hasta değil o. Bak sen öksürüyorsun.
Ay.
Sen hastasın. Ay arkadaşlar, Süper Mario saklanmış. Seni şakacı seni.
Abi.
Doktor bey, Süper Mario saklanmış. Onu muayene eder misiniz lütfen?
Vay, evine gelin zaten.
Efendim?
Evine gideceğim.
Ay arkadaşlar, Bulut da doktorun evini merak ediyordu.
Sen niye kaçtın?
Gir bakalım ne varmış doktorun evinde? Bulut, ne varmış doktorun evinde? Aa, yastığı varmış arkadaşlar doktorun. Tamam o zaman yastığını da yerine koyduğumuza göre Bulut sen Süper Mario'yu alıp gelirsin. Doktor bey, onun çok ciddi bir şeyi yoktu bence. Diğerleri gibi o da üşütmüştür. Hadi bakalım, ben gidiyorum diğerlerinin yanına. Bulut, Süper Mario'yu alıp gelirsin anneciğim, tamam mı?
Alabilirsiniz.
Hadi bakalım. Tamam o zaman. Ay çocuklar, hadi bakalım siz de artık daha iyisiniz. Şimdi herkes evlere uyuma vakti.